Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fernando Muslera Uruguay milli takımında yaptığı hareketlerden dolayı ceza alır mı? Hareketlerden de kasıt biliyorsunuz Kamerun'u yendikleri, 2-0 yendikleri maçta hakem bir penaltıyı vermemişti Uruguay adına. Çok itiraz ettiler. Godin'le birlikte başka futbolcular da vardı, Cavani vesaire. Muslera'nın bir teması olmuştu maçın hakemine yönelik. Bu temas ittirme ya da itme şeklinde tarif edebileceğimiz davranış Muslera'ya çok büyük ceza getirir mi? 10 maç ceza verebileceğini iddia edenler de var. Ben böyle olacağını sanmıyorum. Maksimum 4-5 maç ki Uruguaylı Futbol Federasyonu yetkilileri de avukat tutmuşlar. Bu konuda uzman ve önemli şöhretli bir avukatı tutmuşlar. Çok fazla ceza çıkacağı kanaatinde değilim. Ben Radyo Spor'da yaptığım programlarda zaten Galatasaray'a yansıyacak bir şey olmadığı için bu Muslera konusundan bahsetmemiştim. Yani Muslera'nın alacağı ceza ligi etkilemez. Nasıl etkileyebilir? Bir futbolcu milli takımda şike yaparsa, bir futbolcu milli takımda şiddete başvurursa, kavga ederse, doping yaparsa futboldan men cezasıyla cezalandırılır. Dolayısıyla bırakın kulübünde oynamayı, stada bile giremez. Ancak bu şekilde FIFA düzeyinde yapılan bir organizasyonda, yani Dünya Kupası'nda alınan ceza kulüp düzeyinde etkili olabilir ya da geçerli olabilir. Yani Uruguay milli takımında aldığı ceza Muslera'yı etkileyemiyor. Yani etkilemez. Dolayısıyla etkileyeceği yönündeki iddia da gerçeği yansıtmıyor. Galatasaray'da rahatlıkla oynayacaktır. Hiçbir yaptırım olamaz FIFA'daki cezanın kulüp düzeyindeki durumuna futbolcunun. Çünkü itirazdan ceza alacak ve Uruguay milli takımında belli bir süre oynayamayacak ama Galatasaray'da oynayacak. Bunu açıklığa kavuşturmak istedim sizlere. Dursun Özbek bir açıklama yaptı ve Galatasaray Üniversitesi'nde sorulan sorulara, öğrencilerin sorduğu sorulara yanıt verdi. Israrla Ronaldo sorusu sorulduktan sonra bıktığını ifade eden bir ses tonuyla ne zaman istiyorsun Ronaldo'yu, yarın getirelim Florya'ya dedi. Şaka yaptı tabii. Espritüel bir dille ele aldı bu konuyu. Ronaldo meselesi Galatasaray'ın gündemine geldi. Çünkü Galatasaray Ronaldo'nun dünyaca ünlü menajeri Jorge Mendes'le konuşurken, başka futbolcular üzerinde konuşurken Ronaldo'nun durumu da sordu. Bu da önemli bir şey. Yani Ronaldo'nun transfer şartları nedir? Manchester United'dan o dönemde ayrılmamıştı. Manchester United'dan ayrılma koşulları nedir? Nereye gitmeyi arzu ediyor? Planı nedir? Vesaire. Bunları bilmek ve sormak böylesine bir görüşmede son derece normal. Dolayısıyla bu da bir haber konusu. Şartlar olgunlaşırsa Galatasaray'a gelir diye bir açıklama yapan Nihat Kırmızı'nın çok fazla hedef alınmasını da anlamıyorum. Çünkü bazı Galatasaray kongre üyeleri ya da eskiden yöneticilik yapmış kişiler nasıl böyle bir açıklama yapar ya da işte açıklama yapmamış, böyle söylememiş de sözleri çarpıtılmış diyerek bir baskı ortamı oluşturmaya çalışıyorlar. Ne demek Cristiano Ronaldo Galatasaray'ın gündemine gelebilir? Böyle bir beklenti oluşturup işte yönetimi zor durumda bırakacaklar, Galatasaray'a zarar vermek istiyorlar, Galatasaray iyi giderken Galatasaray'ın dengesini bozmaya çalışıyorlar şeklinde değişik argümanlar üreterek bir baskı ortamı oluşturmuşlar ve Nihat Kırmızı'nın da üstüne gitmişler. Nihat Kırmızı da bu Baskı ortamından kurtulabilmek adına biraz bunları frenleyebilmek adına ben aslında öyle söylemedim diyor. Söylediği çok net Nihat Kırmızı'nın, diyor ki Galatasaray elbette ki Cristiano Ronaldo'nun transfer koşullarını öğrenmiştir. Bu normal. Çünkü Galatasaray bir dünya kulübü, öğrenmesinde bir mahsur yok ama transfer gerçekten çok zor. Çünkü Arap kulüpleri çok büyük paralar teklif ediyor. Onun dışında Avrupa'da ödeme gücü yüksek, Avrupa düzeyinde başarılı olmuş kulüpler de Ronaldo'nun transferini istiyorlar. Dolayısıyla bu çok zor ama şartlar oluşur da Türkiye'ye gelmesi söz konusu olursa ben Galatasaray'ı tercih edeceği kanaatindeyim. Çünkü büyük futbolcular Türkiye söz konusu olduğu zaman birinci tercih olarak Galatasaray'ı düşünürler diyor. Yani temennisini dile getiriyor. Temennisini dile getirdi diye bu işi egzajere edip çarpıtarak, abartarak niçin baskı ortamı oluşturmaya çalışıyorlar ben anlamıyorum. Asıl zarar verenler bu baskı ortamını oluşturmaya çalışanlar. Seferovic bir açıklama yaptı. Dedi ki Seferovic, ben Benfica'ya dönmeyeceğim, bu kesin dedi. Evet, dönmeyeceğini biz de biliyoruz. Açıklamasına gerek yok. Çünkü Roger Smith onu düşünmüyor. Ama oynayabileceğim bir kulübe gideceğim dedi. Şimdi Seferovic'in bu açıklaması da gitmiyorum şeklinde lanse ediliyor Türkiye'de basında. Bunu da anlamış değilim. Neden? Çünkü Seferovic açık bir biçimde oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor diyor. Galatasaray'da oynayamadığına göre Galatasaray'da kalıcı anlamına gelmiyor bu söz. Nasıl böyle algılanmaz ya da doğru bir değerlendirme biçimi yapılmıyor burada, değerlendirme ortaya çıkmıyor, ben anlayamıyorum. Seferovic çok net bir biçimde şunu söylüyor. Ben daha çok süre alabileceğim bir takıma gideceğim. Galatasaray'da da kalmam mümkün değil. Benfica'ya da dönmüyorum diyor. İşte burada Galatasaraylı yetkililer çok mahir davranıp, maharetli davranıp Seferovic'e bir kulüp bulmalılar. Böylece Benfica ile de ihtilafa düşmeden oradaki kiralık sözleşme feshedilmeli. Ben Seferovic'in yakın zamanda yeni kulübünde olacağını düşünüyorum. Kısa sürede Seferovic kulübünü bulacaktır. Burak Yılmaz bazı açıklamalar yaptı. Burak Yılmaz diyor ki ben Galatasaray sayesinde Avrupa'da tanınan bir Burak Yılmaz oldum diyor. Doğrudur. Çünkü Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde attığı goller, işte Schalke'de, onun öncesinde Cluj deplasmanında Romanya'da attığı goller ki kaçırdığı çok da gol vardı. Gerçekten Burak Yılmaz bazen insanı çıldırtacak derecede net pozisyonlardan yararlanamadı. Galatasaray'da oynadığı dönemde bu nedenle protesto da edilmişti ama başarılı oldu genel itibariyle. Önemli gollerin sahibi oldu ve aslında bütün kulüplerinde gönlünü alan bir açıklama yaptı. Ben dönme şansı olsaydı Galatasaray'da oynamayı tercih edeceğini düşünüyordum ama o şu anda bir rota çizdi kendisine. Fortuna Sittard'da futbolu bıraktıktan sonra da orada antrenör olarak görev yapacak bir süre ve futbolun içinde kalacak, teknik direktörlüğe doğru yolu açık benim gördüğüm kadarıyla Burak Yılmaz'ın. Türkiye'ye döner mi? Dönerse şu an itibariyle dönmesi itibariyle durumunda Adana Demirspor'da oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Adana Demirspor'da zaten bir forvet arıyor ama ben Burak Yılmaz'ın dönmeyeceğini, Fortuna Sittard'da ailesiyle birlikte Hollanda'da mutlu olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'la ilgili açıklaması çok önemli. Tabii Beşiktaş'tan gönderilmiş olması da yaşadığı en büyük hayal kırıklığıydı. Çünkü ailece Beşiktaşlar, Burak Yılmaz ve ailesi Beşiktaş'ta olduğu için Beşiktaş'ta daha uzun süre oynamak istiyordu ama bu mümkün değil. Babası Fikret Yılmaz da Beşiktaş'ta kalecilik yapmıştı bildiğiniz üzere. Van Aanholt'un sözleşmesinin feshedilmesiyle ilgili Galatasaray yönetiminin bir yaklaşımı var ama Van Aanholt buna yanaşmıyor. Galatasaray bir şekilde onu ikna etmeli. Sözleşmesi feshedilsin ki Galatasaray ön bölgeye yapacağı transfer için kontenjan açabilsin. Van Aanholt'la birlikte Seferovic'in işte gönderilmesi gündemde. Bir aydır neredeyse bunu konuşuyoruz ama Van Aanholt diyor ki ben sözleşmeme saygılıyım. Dolayısıyla gitmem diyor. O zaman Galatasaray son çare olarak ona şunu söyledi. Sen sözleşmene saygılıysan sözleşmenin gereği olan alacağını al ve git. Artık Van Aanholt'un da bundan sonra gitmesi lazım. Aksi takdirde kapıya yatarak ben gitmem diyen kişilerin durumuna düşer. Yani bunu bence artık istenmediği yerde kalmaması lazım. Bakalım ne kadar direnecek ama ben öyle görüyorum ki temsilcileri ve etrafındaki insanlar onun birazcık daha direnmesi konusunda telkinde bulunuyorlar ona direnmesi konusunda. O yüzden böyle bir manevra yapıyor ama Galatasaray'ın bu karşı atağına karşılık, yani sözleşmenin karşılığı olan fiyatı al ve paranı al ve sözleşmeni feshedelim çıkışına karşı herhalde çok fazla direnmeyecektir. Çünkü aslında avantajlı olan o. Sözleşmesinde yazan 1,5 yıllık alacağının belki de çok büyük bir kısmını alarak Galatasaray'dan ayrılacak. Tamamı konusunda emin değilim. Bir pazarlık olacaktır bu konuda ama belki büyük bir kısmını alarak Galatasaray'dan ayrılacak ve ara transfer döneminde de kendisine bir kulüp bulma şansı var. Bence değerlendirmesi gereken bir fırsat ve Galatasaray onu istemiyor çok net bir biçimde. Bence bunu da düşünerek hareket etmeli. Yunus Akgün sakatlandı, geçmiş olsun. Ben 2 hafta sonra takımda çalışmalara başlayabileceğini, en azından saha antrenmanlarına başlayacağını düşünüyorum. Icardi, Yunus Akgün ve Oliveira'nın çok kısa sürede, yani beklenenden daha kısa sürede takıma dönmelerini bekliyorum. Icardi ve Yunus Akgün yılbaşından önce olur. Ama Oliveira da yılbaşını çok geçmez, Ocak ayında takımda olur diye düşünüyorum. Kerem, düzelterek söylüyorum, Yunus Akgün Adana Demirspor'da başarılı bir performans sergilemişti. Bu performansın aynısını Galatasaray'da vermek zorunda olduğunu hissetti. Bu üzerinde bir baskı oluşturdu. Beklentiler yüksekti. Bu baskıdan dolayı yapabileceğinden daha fazlasını yapma gayreti içerisinde oldu sahada Yunus Akgün her zaman. Ve bu da gerçek performansını yansıtmasına engel oldu. Aşırı baskı belli bir noktada iyidir ama bunun dengesini bulabilmek lazım. Aşırı derecede baskı hissederseniz üzerinizde bu hata yapmanıza sebebiyet verir. Yapmayacağınız işleri yapmanıza neden olur ve potansiyelinizi gerçekten sahaya yansıtamamamız sonucunu doğurur. Böyle bir sorun yaşıyor bence Yunus Akgün. Potansiyelini tam olarak sahaya yansıtamıyor. Üzerinde Duyduğu baskı nedeniyle. Ama Yunus çok daha basit düşünerek sadece yapabileceği işlere odaklanırsa saha içerisinde, ki Okan Buruk da satır aralarında buna vurgu yapıyor, gerçek performansını bulacaktır ve forma rekabetinde Rashica ile yarışabilecek düzeye gelecektir. Belki Rashica ile birlikte aynı anda 11'de oynayacaklar. Diğer kanatta da Yunus Akgün oynayabilir. Şimdilik sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın.